Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün PES'te söz verdiğim gibi bir top açacağım. Tamam. Arkadaşlar hemen bir tane top açacağım. Öyle videoyu bitireceğim, söz verdim. Sadece bir video aç bir video demişim ya. Bir tane kutu açacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Böyle bir altı saniyelik bir video olacak. Messi'nin çıkmasını istiyorum aga. İnşallah çıkar. Nereye gidiyor? İspanya deme ya. Pedri ne yapayım? Yani hoca. Şimdi bizim takımda neler vardı? Zaten takımda Pedri'ye hiç gerek yok. Yani şu Grealish'i hiç sevmedim ya. Boxstra'da Grealish var mı? Ona göre oyuncu satayım. Bakıyorum. Grealish, Grealish seksen yedi T değil ya. Neden yok hocam? Aa varmış. Var. Grealish var. Yes. Şimdi yetenek avcısına gir. üç tane varmış, aç. Sonra onları sat. Çabuk hocam. Ufa. Ufa takımından geldi. Gelen Sancak. Ufa. Nakamura. Aga be. Ne yapacaktım? Takım otuz üç oyuncu var. Güzelleri satmam lazım. Pickford'u sat. Keko ve Thiago elveda koç. Aga. Aga be. Thiago ve Keko'ya hoşça kal dedik. Bak lütfen efsane çıkma. Grealish, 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 Grealish. İngiltere'de, İngiltere'de ya, İngiltere desene ya. Pogba'yı satayım mı? Değermiş. Şey gelmiş mi? Güzel bir şey. Gelmemiş. Aha, şunu yapalım. Ya da ben bunu okuldan gelince yapayım çünkü benim saatim yaklaştı arkadaşlar. Saat on iki kırk beşte çıkmam gerekiyor. Eve gelince çok güzel bir video gelecek. Yani müzayedeye bakalım bir. Müzayede listesi. Liverpool dört yıldız. Oğlum buna kim yüz iki bin M G P versin?
beş yıldız yok mu be? beş yıldız, beş yıldız, beş yıldız, beş yıldız. Yok aga. Her şey en yüksek yapacağım ha. Her şey en sondaki. Hı? Hmm, Avrupa diyelim. beş yıldız dedik. Aha bir tane var. Oha. Aga be. Uy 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 uy. Oyunculara bak be. Üf, ne kız sıfata be. Ama tabii sekiz bin dört yüz otuz bir tane şey var. Oyuncu var yani. Onun hocam arttırıyoruz. Arttır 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 arttır. Sensin yarim, duyamadım bu küçük çocuk safari. Telif yemiyoruz değil mi? Hadi be. yüz elli, yüz altmış beş onayladık. Aga be. Neyse arkadaşlar, hepinize hoşça kalın. Bye bye.